Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Gazeteciler olarak işimiz zorlaşıyor. Her gün yeni bir baskı dalgası daha geliyor, yeni bir zorluk daha çıkıyor önümüze. Radyo Televizyon Üst Kurulu Başkanı Ebubekir Şahin'in açıklamaları var. Gözaltına alınıp bırakılan gazeteciler var. Bunların hepsi ifade ve basın özgürlüğüne adeta birer tehdit, endişelerimizi artırıyor. Bağımsız yayıncılığımızın, evet sizden hep destek istiyoruz ama bağımsız yayıncılığımızın önemi daha da artıyor böyle durumlarda. Şimdi onu bir kenara bırakıyorum. Yani basın ve ifade özgürlüğüne dair endişe verici gelişmeleri biraz sonraya bırakıyorum, haberlere geliyorum. Çünkü Devlet Bahçeli, Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli bir kalp ameliyatı geçirdi. Önce dendi ki işte Milliyetçi Hareket Partisi yetkilileri tarafından bir öksürük sorunu vardı. Kontrole gitti. Sonra kalp kapakçığının değiştirileceği anlaşıldı. Bu ameliyatlar artık eskisi kadar zor yapılmıyor. Hemen taburcu edildiği açıklandı. Ve hasta yatağından Bahçeli, hani iyileşme, nekahat dönemi yatağından bir iki mesaj verdi. Öncelikle kendisine beddua edenlere edenleri Allah'a havale etti. Yani benim hani geçmiş olsun diyenlere teşekkür etti. Beddua edenleri de Allah'a havale ediyorum dedi ve hasta yatağından Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın yine yardımına koştu. Hangi konuda yardımına koştu? Şu konuda birkaç gündür Cumhuriyet Halk Partisi lideri Özgür Özel başta olmak üzere muhalefet partisi liderleri Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu Filistin meselesi konusundaki sessizliğini eleştiriyorlar, sert eleştiriyorlar. Yani daha önceki tutumunda, tutumuyla şimdiki tutumu arasında büyük fark olduğunu söylüyorlar. Neden? Çünkü Trump biliyorsunuz ilk e, konuğu Netanyahu oldu. Ve e, bu yetmezmiş gibi bir de Gazze'de altmış binden fazla Filistinliyi öldüren son bir buçuk yılda Netanyahu'ya büyük övgüler dizdi ve Gazze'nin aslında Netanyahu tarafından, İsrail tarafından Filistinlilerin oradan şey yaparak, uzaklaştırarak Amerika Birleşik Devletleri'ne devredileceğini, Amerika Birleşik Devletleri'nde orayı işte dünyanın tatil köyü yapacağını filan bunları söyledi. Ama Türkiye'den pek bir tepki gelmedi, resmi tepki gelmedi. Ee, ilk başta Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş bir sert tepki verdi. Fakat sonra Hakan Fidan, Dışişleri Bakanı dedi ki bunlar deli saçması, biz bunları tartışmıyoruz bile. Abi baktık tartışılmıyor. Yani e, o orada kapatıldı. Adeta hani <clears throat> tamam biz bu konuda fazla bir şey söylemeyeceğiz artık. Bunu e, demeye getirdi neredeyse Dışişleri Bakanı ve orada kesildi o işler. Yani bakıyoruz daha önce hakikaten Filistin halkının yanında işte İsrail'e karşı filan böyle her gün manşetlerden düşürmeyen AK Parti yanlısı basında o konuda şey yaptı, sessiz durdu. Özgür Özel işte Cumhuriyet Halk Partisi'nin miting yapacağını söyledi Galata Köprüsü'nde. Aynen hani bir Ocak'ta Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan önderliğinde hani büyük bir yürüyüş yapılmıştı ya, protesto yürüyüşü, İsrail'i protesto, Filistin'e destek. Ona izin vermedi bu defa valilik. Orası gösteri yürüyüşleri mekanı değil dedi. Yani hani çifte hukuk diye eleştiriliyor ya hep. Ondan sonra işte Bahçeli'nin imdadına yetiştiği konu bu oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, çünkü dediğim gibi daha hasta yatağından diyebiliriz. Tamam, taburcu edildi ama bir iyileşme süreci var. Ee, şöyle şeyler söyledi. Ee, Trump çıldırdı dedi. Trump çıldırdı dedi. Göreve geldiğinden beri krizleri tetikleyerek akli ve ahlaki melekelerini acil gözetime ihtiyaç duyan bir A B D başkanı var. Gazze'yi önce bombalayıp sonra üzerine oturmayı gündemine alan küresel ahlaksızlığın yarınlarda Türkiye'yi de aynı oyunu, Türkiye'ye de aynı oyunu sergile, sahnelemeye karşılama, karşı kalkışması, özür dilerim baştan alıyorum burayı. Türkiye'de de aynı oyunu sahnelemeye kalkışması yabana atılacak bir ihtimal değildir dedi. Çıldırdı dedi. İşte emperyalistler Türkiye'yi de hedefine aldı dedi. Erdoğan'ın e, imdadına yetişti. Ne de neden bunu söylüyorum? Çünkü mesela bu Kürt meselesi, işte Suriye P K K meselesi filan da burada e, Erdoğan ancak Bahçeli bu konuyu ele aldıktan sonra, Bahçeli bir girişimde bulunduktan sonra konuya dahil oldu. Bahçeli adeta zor konularda e, Erdoğan'ın Adalet Kalkınma Partisi iktidarının sözcüsü gibi, yani onlar söylerse sorun olacak şeyleri üstlenerek söylüyor, bir girizgah yapıyor. Ondan sonra e, bu konu gündeme getiriliyor. E, şeyde bir iddia da var mesela Ali Babacan, Deva Partisi lideri Ali Babacan, onun bir e, iddiası var. Diyor ki Erdoğan Trump konusunda Trump'a ya da İsrail'e bir eleştiride bulunmak istemiyor. Çünkü Trump'tan randevu e, almak istiyor. İşte alamam diye, çünkü Biden'la dört senede Beyaz Saray'da bir görüşme olmamıştı. Alamam diye bu konuya girmek istemiyor diyor. Bu belki bir şey olabilir. Fakat e, son zamanlarda dikkatimi çeken bir şey, ne Türkiye'den Amerika Birleşik Devletleri'ne, ne Amerika Birleşik Devletleri'nden Türkiye'ye doğrudan sert bir eleştiri geliyor. Yani böyle hani Trump yönetimi herkesi doğuruyor. Avrupa'yı doğuruyor, Çin'i doğuruyor, efendime söyleyeyim Rusya'ya da fazla dokunmuyor. Ondan sonra Türkiye'ye de fazla dokunmuyor. Ee, böyle bir şey var. Karşılıklı adeta sakınma durumu var.
Ben bunu Suriye ve P K K meselesine bağlıyorum. Hani Öcalan açılımı var ya, hala e, hükümetimiz şeyden, e, hükümetimiz değil kamuoyu da e, Öcalan'dan e, işte silahları bırakma çağrısı yapacak mı P K K'ya? Onu bekliyor. P K K e, acaba onu kabul edecek mi? O bekleniyor. DEM Parti lideri eş başkanı e, Tuncer Bakırhan diyor ki peki silahları bıraktılar, dağdan inenlere ne olacak? Ailelerine dönecekler mi yoksa hapse mi girecekler? Ne yapacaklar? Bu tür belirsizlikler var. Bu Suriye'yi de ilgilendiriyor. Türkiye'yi doğal olarak ilgilendiriyor. Amerika Birleşik Devletleri'ni de ilgilendiriyor. O yüzden sanki böyle bir denge politikası izleniyor ve aman şimdi biz İsrail'i şey yaparsak, yine eskisi gibi çok eleştirmeye devam edersek Trump üstüne alınır. İşte şu ara aramızı bozmamamız lazım. İnsanın aklına böyle bir denge politikası mı izlendiği doğal olarak geliyor. Ama burada tabii İsrail rahat durmuyor. İsrail tekrardan başka konuları açıyor. Mesela e, Netanyahu İsrail'in Kanal on dört televizyonuna bir mülakat veriyor. Burada diyor ki ya biz bu Filistinlerle şey yapamayız diyor. E, Suudi Arabistan'ın şeyini soruyorlar. Suudi Arabistan diyor ya biz ilişkilerimizi İsrail'le geliştirebiliriz ama önce bir Filistin devletinin, hani o ikili şey, iki devletli çözüm diyorlar ya, bir Filistin devleti kurulsun önce. Netanyahu dedi ki mümkün değil böyle bir şey. İşte dedi Gazze'de vardı Hamas yönetimi dedi, ne hale geldiğini gördünüz dedi. Filan böyle bir de övünerek söylüyor yaptığını. Dolayısıyla eğer Suudi Arabistan çok istiyorsa dedi, çok geniş toprakları var. Orada dedi Filistin'e bir devlet versin bakalım dedi. Bu Suudi Arabistan'ı öfkelendirdi. Diğer Arap ülkelerini öfkelendirdi. Tek tek açıklamalar yapıldı. Türkiye'den de yine öyle bir sert açıklama duymadık. O az önce Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın bir konuşmasından söz etmiştim ya, Anadolu Ajansı editör masasında yaptığım açıklama. Orada da aslında İsrail'e belli koşullar altında, tabii o koşulların ne olduğu belli, Filistin falan. Yani tekrardan ilişkilerimizi düzeltiriz diye baktığınız zaman hani devlet aklına uygun. Yani bir devlete, devletin uzak görüşlülüğüne uygun bir şey ama hani bu ne periz, bu ne lahana turşusu, bu yüz seksen derece dönüş nedir? Ee, dediğim gibi insanın aklına acaba perde gerisinde bir takım e, görüşmeler oluyor mu ya da bir denge politikası izleniyor mu bu konuda? O geliyor. Tekrar edeyim, e, Bahçeli e, Erdoğan'ı hasta yatağında da e, zor durumdan kurtardı ve e, Trump çıldırmış, bu Gazze konusunda söyledikleri kabul edilebilir diye. Yani hem Cumhur İttifakı bir şey söylüyor, yani iktidar cephesinden bir ses geliyor ama onu Adalet Kalkınma Partisi ya da hükümet söylememiş oluyor. Böyle bir durum var. Gelelim biz şeye, yani söylenmeyenlerin söylenilmesi gereken günlerde basın ve ifade özgürlüğünün çektiği sıkıntılara. Şimdi cumartesi günü Ebubekir Şahin, Radyo Televizyon Üst Kurulu Başkanı, bir sosyal medya hesabından, X hesabından, eski Twitter, bir açıklama yaptı. Bu açıklamada diyor ki özetle, ben şimdi tam söylediğini de size aktaracağım ama özetle diyor ki ya ben pembe haberler istiyorum. Ben hükümetin öyle çok eleştirel haberler istemiyorum. Tamam, basın özgürlüğü falan var diyor ama editoryal bağımsızlığınız var, onu kabul ediyoruz ama bunlar diyor bir yere kadar, bir yere kadar kamu yararı, toplum huzuru, toplumdaki güven filan, tabii kime göre? Kendilerine göre. Ondan sonra olumlu olaylar hiç mi yok diyor. Yani bu kadar spor başarıları, sanat başarıları var. Hiç mi bunlardan söz etmezsiniz diyor. Ama ben size kendi ifadeleriyle söyleyeyim Ebubekir Şahin'in. Ha bu arada şunu aktarayım. Yani Ankara'da siyaset kulisinde bir süredir e, <clears throat> aslında Ebubekir Şahin'in e, İletişim Başkanı Fahrettin Altun'un makamına hani e, özendiği, çok özendiği e, filan konuşuluyor. Şimdi yirmi üç Şubat'ta da Adalet Kalkınma Partisi Kongresi var. Ondan sonra işte hem hükümette hem e, Cumhurbaşkanlığında hem partide değişiklikler olacağı söyleniyor. Acaba diyorlar hani e, Ebubekir Bey kendisini biraz daha gösterip aslında neler başka yapabileceğini de mi sergilemek istedi? Ama öyle olsun olmasın. Yani bunda doğruluk payı olsun olmasın. E, bu e, gerçekten e, basın ve ifade özgürlüğüne bir gün hepimize lazım olacak olan basın ve ifade özgürlüğüne çok ciddi bir e, engel daha çıkarıyor. Bakın neler dedi Ebubekir Şahin. Ülkemizde enerji, savunma sanayi, yerli ve milli teknoloji, sanat, kültür ve spor olmak üzere birçok alanda başarılı çalışmalar ortadayken karamsarlık aşılayan yandık, bittik, mahvolduk haberciliğinin kimseye bir faydası yoktur. Bir diğer önemli husus da devam ediyor Ebubekir Bey. Bir diğer önemli husus ise ana haber sunucularının olaylar karşısında kendi siyasal görüşlerini de içeren maksatlı yorum ve analizlerde bulunmalarıdır. Tarafsızlıktan uzak bir siyasi partinin temsilcisi gibi yapılan yorumlar ve analizler gazetecilik etik ilkeleriyle bağdaşmamakta, gazetecilik mesleğine de büyük zarar vermektedir. Burada Radyo Televizyon Üst Kurulu Başkanı'nın hangi e, kanalları kastettiği çok açık değil mi? Yani e, çünkü hepimizin vergileriyle ayakta duran Türkiye Radyo Televizyon Kurumu Kamu yayıncısı. Orası dahil. Muhalefet siyasi, muhalif siyasetçiler hakkında neler söylendiğini hepimiz biliyoruz. Hangi yorumlar yapıldığını hepimiz biliyoruz. Burada belli ki eleştirel kanallar, eleştirel televizyon kanalları kastediliyor. Ve diyor ki ben sizden artık olumsuz yorumlar duymak istemiyorum. Yoksa diyor kanunun bize verdiği yetki doğrultusunda gerekli yaptırımlar en üst sınırdan uygulanacaktır. Şimdi bunun altın, bu hani bir deyimimiz vardır. Abanın altından sopa göstermek. Artık burada aba filan da yok, doğrudan sopa gösteriliyor. Yani e, bu e, maalesef böyle bir durum. Tam bunun üstüne e, şey oldu. E, bir e, gözaltı olayı yaşandı cumartesi akşam saatlerinde. E, Birgün gazetesinin e, internet sitesindeki yayın koordinatörleri Uğur Koç ve Yaşar Gökdemir yazı işleri müdürü e, ve Berkant Gültekin, özür dilerim, Berkant Gültekin gözaltına alındılar. Neden? Terörle mücadelede görev almış kişilere hedef göstermekten. Kime hedef göstermişler? Söylenmiyor şeyde ama İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'i. Peki ne yapmışlar da bunlar hedef göstermişler? E, efendim Sabah gazetesi iki gün önce bir haber yayınlamış, üç gün önce özür dilerim. Bu haber şu. Sabah gazetesinin, ki biliyorsunuz Adalet Kalkınma Partisi'ni açıkça destekleyen bir yayın organı, bir gazete, televizyon her neyse. Ee, onun haber e, koordinatörü Abdurrahman Şimşek, e, Akın Gürlek'i, İstanbul Cumhuriyet Başsavcısını ziyaret etmiş. Beraber fotoğraf çektirmişler. Bunu haber yapmışlar. Ee, Sabah e, gazetesinin bu haberini haberleştirdiği için, yani bir günde demiş ki işte bak ziyarete gitmesini haber yaptı. Haberleştirdiği için vay sen terörle mücadelede görev almış personeli ya da kişiyi hedef gösteriyorsun diye savcılığa ifade için çağırma falan da yok. Doğrudan evlerinden gidip gözaltına almışlar. Sorgulandılar, serbest bırakıldılar. Ee, ikisi adli kontrol şartıyla, Berkant Gül, Gültekin üzerinde adli kontrol şartı da yok, diğerlerinde var. İşte gösteriler yapıldı, tepkiler ortaya kondu. Neden? Neden? İşte artık diyorum ya, aba altından sopa değil, doğrudan sopa göstermek var. Yani dokunma yanarsın arkadaş mantığı var. Koşullar zorlaşıyor. Gerçekten basın ve ifade özgürlüğü açısından koşullar zorlaşıyor. Biz elimizden geleni geldiği kadarıyla yapmaya devam ediyoruz. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.